Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hazır yufkadan su böreği tadında börek yapacağız. Benim üç tane börek yufkam var. Yani buradaki yufkalar bayağı sert olduğu için benimkiler bayağı kırıldı. Bayağı sertmişler. Öncelikle malzemelerimi söylüyorum. Karıştırma kabına bir tane yumurtamı kırdım. Sosu için bir çay bardağı süt, bir çay bardağı asitli su, mineral vasa yani soda, bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, bardaklarımın ölçüsü, çay bardaklarımın ölçüsü yüz yirmi beş milim. Ara katı için yeteri kadar e, beyaz peynir kullanacağım ve biraz da maydanoz koydum. Öncelikle sosumuzu hazırlayalım. Gördüğünüz gibi ben bu şekilde kare borcamda hazırlayacağım. Öncelikle sosumuzu hazırlayalım. Yumurtamı çırpıyorum öncelikle. Güzelce karıştıralım. Tuz koymuyorum çünkü beyaz peynirinde tuz olduğu için yeterli. Şimdi sütümü, sodayı yani mineral vasayı sıvı yağ koyuyorum. Daha fazla yapmak isterseniz, yani büyük kare borcamda yapmak isterseniz altı tane ya da sekiz tane yufka kullanabilirsiniz. Hazır yufka. Sosu da aynı şekilde arttırabilirsiniz. Bu şekilde güzelce karıştırıyorum. Böreğimizin yapması çok kolay. Tekrar karıştırırım diye bunu bırakayım içerisinde. Öncelikle bütün yufkalarımızın bu şekilde koyacağız. Gördüğünüz gibi benimkiler bayağı bir kırıklı. Hatta ben de kırayım şuram. Şu şekilde. Bu şekilde yarısını koyacağım. Gördüğünüz gibi buradaki yufkalar bayağı bir kalın, sert. Türkiye'dekiler gibi e, taze değil. Pakette olduğu için bu şekilde oluyor burada. Yarısını bu şekilde koyuyorum.
Sadece orta katına peynir kullanacağız. Peynirli harçtan. Bütün yufkalarımızın yarısını bu şekilde koyacağız. Bu şekilde tamam. Sosumuzu hiç dökmüyoruz. Sonra dökeceğiz. Beyaz peynir koyuyorum. Bolca. Bu kadar yeterli. Şimdi diğer kalan yufkalarımın hepsini üzerine koyuyorum artık. Hepsini bu şekilde koyacağım. Gördüğünüz gibi böreğimiz çok kolay. Gördüğünüz gibi yufkalarım bayağı bir kırıklı.
Gördüğünüz gibi hepsini döşedim. Şimdi dilimleyeceğiz. Dilimledim. Yani harcımı gördüğünüz gibi döşediğimiz yufkaları maden suyuyla hazırladığımız sosumuzu şimdi artık dökebiliriz. Yufkalar kuru olduğu için bayağı bir zor kesildi. Buradaki yufkalarla bile bu şekilde güzel olan böreğimizi sizinle paylaşmak istedim. Her tarafına döküyoruz. Ve bu şekilde artık bekletiyoruz. En az iki üç saat, mümkünse bir gün önceden de hazırlayıp bekletebilirsiniz bu şekilde böreğinizi. Sosunu iyice içine çekmesi için bu şekilde bekleteceğiz artık. Böreğimi iki buçuk üç saattir bekletiyorum. Gördüğünüz gibi bayağı sosunu çekti. Üzerini kağıtla kapatmıştım. Ve şimdi kestiğimiz bölümlerin ortalarına küçük küçük parçalarda tereyağı koyuyorum. Kenarlarına da koyuyorum. Gördüğünüz gibi bayağı bir kabardı. Kestiğimiz bölümlerin uçlarına koyuyoruz. Oralardan içeri de alsın diye. Bu şekilde tereyağlarını küçük küçük kestim.
Ve uç kısımlarına da koyacağım. Orayı biraz daha keseyim. Gördüğünüz gibi bu şekilde köşelerine ve orta bölümlerine koydum tereyağını. Fırınımı da iki yüz dereceye ayarladım. Alt üst ayarında telini altından ikinci rafına koydum. Şimdi ısınan fırınıma koyuyorum. Kaç dakikada piştiğini söylerim. Böreğimi şimdi fırından çıkarttım. Gördüğünüz gibi daha sıcak. Çok güzel kabardı. Çok da güzel oldu. Şimdi artık soğumasını bekleyebiliriz. Çok da güzel kızardı. Benim kırk dakikada pişti ee, böreğim. yirmi beş dakikasını altından ikinci katını pişirdim. on dakikasını on on beş dakikasını da e, altından birinci rafında pişirdim. Bu şekilde oldu. Çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi bayağı güzel de kabardı. Şimdi bu şekilde kapatmıştım üzerini. Bez koydum ve yağlı kağıt koyarak. Böreğim çok güzel oldu. Bıçakla tekrar kestiğim yerlerden yine geçtim. Yine kestim yani. Şimdi servis yapabiliriz. Gördüğünüz gibi böreğim daha sıcak. Alt kısmı. Soğudukça daha güzel oluyor. Katları çok güzel ayrı bu şekilde gördüğünüz gibi su böreği tadında. Böreğimiz bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi dış kısmı daha halen çıtır. Altını da göstereyim. Altı da bu şekilde çok güzel kızardı. Böreğimiz çok güzel oldu. İnşallah yapar denersiniz. Bu şekilde. İnşallah yapar denersiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Ben iki buçuk saat, üç saate yakın beklettim. Sosuyla birlikte. Yani evet, beş altı saat beklettiğiniz zaman da aynı oluyor ama e, uzun süre bekletebilirsiniz ya da bir gün önceden hazırlayıp ertesi gün de pişirebilirsiniz. Böreğimiz her türlü oluyor yani. Lezzeti çok güzel oluyor. Soğudukça daha güzel olacak. Benim halen biraz daha ılık. Benim böreğim bu şekilde oldu. İnşallah yapar denersiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımı beğenip paylaşmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Sayfamın ismi aynısı. Sengülün Lezzetleri diye. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kanalıma abone olması ücretsiz. Bugünlük benim tarifim bu kadar. İnşallah yapar denersiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımı beğenip paylaşmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kanalıma like atmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Şimdiden yapıp deneyenlere afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.